Merhabalar. Bugün önemli bir dünya sıkıntısı olan çevre kirliliği hakkında konuşacağız. Peki çevremiz neden kirlenir? Doğada tüm canlıların bir uyum içerisinde yaşadığını görebiliriz. Sözde en gelişmiş canlı olan insan, diğer canlıların aksine doğal kaynaklardan en üst düzeyde faydalanırken aynı zamanda en fazla zarar vermektedir. İnsanlar yol açtığı büyük bir çevre kirliliğinin farkına varmalıdır. Çünkü çevre kirliliği sadece doğaya değil, insanlara da zarar vermektedir. Hayvanlara ve bitkilere de. Fabrikalara filtre takılmalıdır. Çünkü fabrikalar hava kirliliğine neden olmaktadır. Fabrikaların filtre takılması hava kirliliğini azaltmaktadır. Resimde gördüğünüz fabrika bacalarının filtre takılması çevre kirliliğinde hava kirliliğini daha azaltmaktadır. Aynı zamanda insanlar yerlere çöpler atmamalıdır. Çünkü yerlere atılan çöpler toprağın verimini azaltmakta ve toprağı zehirlemektedir. Toprağı zehirlediği zaman toprakta yetişen ürünler de zehirli biçimde yetişebilmektedir ve bu da bizi zehirleyebilmektedir. Hayvanlar, insanlar ve diğer canlılar da bundan zarar görmektedir. Kirlilik yılda 8,3 milyon insanı öldürmektedir. Kirliliğe bağlı yıllık tahmin ölüm sayısı Hindistan, Çin gibi ülkeler başta olmak üzere nüfusu kalabalık ülkelerde yoğun olmaktadır. İnsanlar fabrikalara maliyeti yüzünden filtre takmamaktadır. Ancak resimde gördüğünüz gibi fabrikanın atıkları denizi, havayı kirletmektedir. Belki de görmediğimiz bir kısımda toprağı da kirletmekte olabilir. Ama bu çok zararlı bir şeydir. Çünkü büyük bir çevre kirliliğine neden olmaktadır. Hem hava kirliliği, hem su kirliliği, hem de toprak kirliliğine neden olmaktadır. Bu sadece doğaya değil, insanlara, hayvanlara ve bitkilere de zarar vermektedir. Dediğim gibi, çevre kirliliği yalnızca doğaya değil, insanlara, hayvanlara ve bitkilere de zarar vermekte. Temiz bir doğada yaşamak varken biz kirli bir doğada yaşamayı tercih ediyoruz. Resimlerde gördüğünüz üzere bazı çevre kirliliği resimleri.
Çevre kirliliğini önlemek için alınması gereken tedbirler. Sanayi kuruluşları gürültü sınırlarını normal seviyede tutmalı, termik bacanın ses çıkarması engellenmeli, kara ve demir yollarının yakında oturan insanlar gürültü kirliliği konusunda bilinçlendirilmeli, görüntü estetiğini bozan binalar düzenlenmeli, modern toplu konutlar yapılmalı, dış görünüşü bakımsız olan fabrikalar kendilerine çeki düzen vermeli, termik santral kaldırılmalı, yeşil alanlar arttırılmalı, bir an önce doğalgaz kullanımına geçilmeli, fabrikalar bacalarına filtre takmalı, çukur bölgelerde temiz hava akımını sağlayacak sistemler kurulmalı, çevre kirliliği haritası çıkarılmalı, hava kirliliği ölçümleri yapılmalı ve yeşil alanlar arttırılmalıdır. Çevre kirliliğini önlemek için alabileceğimiz tedbirler bunlardır. Bunlara ek olarak tarım ve diğer üretimlerde çevreye zarar vermeyen metotların geliştirilmesi, atıkların azaltılması, dönüştürülmesi, yeniden işlenmesi, zararlı atık üreten teknolojiler yerine daha zararsız teknolojilere geçilmesi, atık su arıtma tesislerinin kurulması, sanayi atıklarının temizlenmesi, geri dönüşüme önem vererek oluşturulan çöplerin azalması, naylon poşetlerin gerekli olduğunda kullanılması gibi bazı önlemlerle çevre kirliliğinin önüne geçebiliriz. Çevreyi sağlıklı bir biçimde devam etmesini sağlamak için bu önlemlere uymalıyız. Hoşça kalın. Temiz çevreyle kalın.